Efendim, galiba az önce su sesi duydum. Olmamız gereken yerin yakınlarındayız sanırım.
Su bizleri oraya götürecektir.
Efendim, Shivanya burada değil. Hatta burada kimse yok. Bir yerde hata mı ettik acaba?
Tanrı bizi bu topraklara boşuna yönlendirmedi. Shivanya burada olmak zorunda.
Ama onu göremiyorum efendim.
O bize yolu gösterir. Shivanya'ya ancak böyle ulaşabiliriz. Bize yolu göstermesi için şimdi ona dua edeceğim.
Şeşa'yı da Shivanya'nın yanına gönderme zamanı nihayet geldi çattı. Ah! A, ne? Bu mabette neler oluyor böyle? Ne tür bir güç beni buraya girmekten alıkoyuyor? Şeşa beni öldürmenin planlarını mı yapıyor? Eminim. Şeşa buralarda bir yerdedir. Ah!
Nehrin akıntısı bize yolu gösteriyor. Shivanya bu tarafta.
Kendi kocasını gözünü kırpmadan vahşice öldürebilen, kendi oğlunu da şüphesiz ki öldürecektir. Ritik benden nefret ediyor biliyorum. Ama, ama onu korumak zorundayım. Hayatı tehlikede. Yamini onu her an öldürebilir. Ulu Nehir. Suyun pek hayırlıdır. Kocamı kurtarmam için güç ver. Ritik nerede bilmiyorum. Beni ona götürmene ihtiyacım var. Onu kurtarmak zorundayım.
Shivanya.
Ritik, Ritik aç gözlerini. Ritik.
Yuvraj. Yuvraj. Hayatım boyunca oğlumun özlemini çektim. Tam ona kavuşmuşken o öldü.
Lütfen böyle söyleme. Ritik'e bir şey olmadı. Ritik.
Oğlum vefat etti. Yamini onu öldürdü.
Ama o ölemez.
Nefes bile almıyor. Çok kan kaybetti. Ve sen diyorsun ki...
Shivanya kendini Tanrı'ya adadığı için kocasını kaybedemez. Shivanya onunla olduğu sürece o istese de ölemez. Ailenizden biri öldüğünde ailenizin nişanı olan sembol ölümün bedeninden anında kayboluverir.
Bunun anlamı... Ritik hala hayatta. Ritik.
Efendim oğlum eğer hayattaysa neden nefes almıyor? Onu nasıl geri getireceğiz?
Yılan kristali. Yılan kristali onu geri getirebilir.
Yılan kristalini bulmaya gidiyorum. Yuvracımı ne pahasına olursa olsun kurtaracağım.
Olmaz bayım. Yamini sizi gördüğü gibi öldürür. Ben gideceğim. Kocamın hayatını neye mal olursa olsun kurtaracağım. Ben onun için her yere giderim.
Zamanımız daralıyor ve durumu çok kritik. Gün batmadan yılan kristalini getirmen gerek.
Canım eğer Yamini seni görürse sana yine saldıracaktır. Onunla nasıl baş edeceksin?
Etmeyeceğim. Oraya Seşa gidecek. O birçok kez benim kılığıma girmişti. Şimdi de ben onun kılığına gireceğim. Yılan kristalini Yamini'nin elinden alacağım.
Shivanya dönene kadar Tanrı'ya dua edelim hepimiz. Edelim ki o yılan kristali dönene kadar bu adamın canını koruyalım. Ve bir şeyi unutma sakın. Duanı tamamlamadan asla yerinden kalkma.
Tamam efendim. Oğlumun canını kurtarmak için sonuna kadar savaşacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.